Kendimi bir anda bir mobilya mağazasında satış temsilcisi olarak buldum. Mezun olduktan sonra kazanacağı bir deneyimi ben öğrenciyken kazanmaya başladım. Şimdi benim gördüğüm şey de imkan var, istek yok. Bugün birçok başarı hikayesine baktığımda şunu görüyorum. Sırt çantasını almış. Benim hayat hikayem bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Konya'nın Beyşehir ilçesinde başladı. Babam Seydişehir Eti Alüminyum Fabrikası'nda işçi olarak çalışıyordu. Onun mesleğinden dolayı ilk orta ve lise öğrenimi ben Konya'nın Seydişehir ilçesinde tamamladım. Ardından Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi İşletme Bölümünde kayıt yaptırdım. Aslında bugünkü iş hayatına geldiğim süreçte e, üniversiteyken e, yaptığımız, öğrenci kulübünde yaptığımız çalışmaların çok büyük faydası oldu. Ben henüz birinci sınıftayken üniversitenin en aktif kulüplerinden biri olan yönetici topluluğunda iki yıl başkanlık yaptım. O dönemde henüz öğrenciyken başladığımız bu organizasyon işlerinde Türkiye'nin sayılı birçok iş insanını e, üniversitede ağırladık, konferanslar verdik, organizasyonlar yaptık. Sonrasında aslında bu o, o dönem yaptığımız çalışmalarda bir organizasyon düşünün. İşte reklam, e, af, yani afişinden tutun da kartvizine kadar birçok şeyi aslında biz öğrenciyken yapma imkanına kavuştuk. Sonra henüz ikinci sınıftayken iki yıl başkanlık yaptıktan sonra kulüpte oranın, orada bulunan, yani merkezi şeyde, fabrikası Çanakkale'de bulunan Türkiye'nin en büyük e, mobilya markalarından birinin yönetim kurulu başkanıyla tanıştık. Kendileri bizim aynı zamanda çok büyük destekçimizdi öğrenci kulübünde. Sonra ikinci sınıfın sonunda bir gün bir organizasyondan sonra geldi ve bana iş teklifinde bulundu. Ben de her öğrenci tabii yaz tatilinde memlekete gidiyordu. Ben de yaz tatilinde ikinci sınıfın sonunda bir mobilya mağazasında bana dediler ki önce şey öğrenmen lazım, satış öğrenmen lazım. Yani ne yaparsan yap, önce bir satış öğrenmen lazım. Dolayısıyla ben de kendimi bir anda bir mobilya mağazasında satış temsilcisi olarak buldum.
Sonrasında biraz böyle bir ay, iki ay geçtikten sonra biraz böyle reklamcılık, iletişim alanındaki böyle kendi kabiliyetimi, kendi yeteneğimi ve aslında oraya biraz böyle ilgimi keşfettikten sonra da bu işi biraz daha profesyonel yapabilir miyim diye bir gün hiç unutmuyorum. Şeyde bulunan, mağazada bulunan markanın genel müdür yardımcısıyla konuşurken dedim ki ya şöyle bir afiş çalışması yapabiliriz. Yani mağazayla ilgili o gün işte tasarım yapabiliriz derken fikir çok hoşuna gitti. Dedik ya biz bunu bir şeye dökelim. Sonra aldı beni şirketin pazarlama müdürünün yanına götürdü. Ve biz orada aslında bir şey tasarladık. Böyle bir afiş tasarımı, yani işte daha fazla müşteri çekebilmek için şeye, mağazaya. Sonrasında baktı ki benim bu konuda bir şeyim var, yeteneğim var, bir ilgim var. Dedik ya biz seni reklam halkla ilişkiler departmanında değerlendirelim. Bir anda kendimi henüz ikinci sınıftayken yirmi dört tane mobilya mağazasının mağazasından sorumlu reklam ve halkla ilişkiler sorumlusu olarak buldum. Yani o yazın geri kalan kısmında bir yandan, bir yandan da okul başlayacak, üçüncü sınıf başlayacak. Zaten, zaten şey bu bütün bu kulüp faaliyetlerinden dolayı şeyleri de çok fazlasıyla ihmal ediyorum. Dersleri de çok ihmal ediyorum. Sonra üniversite başladı, üçüncü sınıfım başladı. Bir yandan part-time şeye devam ediyorum, şirkete devam ediyorum. Bir yandan üniversitedeki derslerime ağırlık vermeye çalışıyorum ama benim açımdan da bir yandan eşsiz bir deneyim. Yani hani hem okuyorsunuz hem bir yandan çalışıyorsunuz. Yani işin para kazanmasından ziyade son derece bir, yani herkesin mezun olduktan sonra kazanacağı bir deneyimi ben öğrenciyken kazanmaya başladım. Sonra ne oldu? Dördüncü sınıf geldi. Yönetim kurulu başkanı dedi ki ya bir senede bana, yani son sınıfta da bana asistanlık yapar mısın dedi. Bir yılda yönetim kurulu başkanına aynı şirkette asistanlık yaptım. Ve orada da lider iletişimini öğrendim. Yani hani bin kişilik bir şirketin yönetim kurulu başkanına çok yakın çalışan, hatta birlikte seyahatlere giderdik ve hani onun tecrübelerini, onun deneyimlerini birinci ağızdan dinleme fırsatı buldum. Ve böylece üniversite şeyini, üniversite hayatımı bu şekilde tamamladım. Tabii Sayın Davut Doğan, Doğanlar Holding'in halen yönetim kurulu başkanlığını yapıyor. Onunla o dönemde dediğim gibi bizim öğrenci kulübüne verdiği katkılardan dolayı tanışmıştık. Ve son sonunda da bir iş teklifiyle bana Doğutaş Mobilya'da, yani Türkiye'nin en büyük mobilya markalarından birinde bir çalışma fırsatı sağladı. Dolayısıyla bugün kendisiyle de halen Mobilya Yatak Sanayicileri Derneğimiz var. Orada kendisi şu anda başkanlık yapıyor. O gün hala orada da beraberiz, birlikte çalışmaya devam ediyoruz. Ama onun bize bir şans vermesi, bize bir fırsat vermesi, yani genç, üniversiteden yeni mezun, hatta henüz öğrenciyken bize bu fırsatı tanıması bizim sonrasındaki iş hayatımız için ve ondan aldığımız deneyimler bizim için son derece faydalı oldu.
Bugün geldiğimiz noktada benim aslında kavradığım nokta şu, tam olarak şu. Ee, okuduğunuz üniversite her neresi olursa olsun, siz kendinize bir şey katmadığınız sürece yani oradaki etiketin çok bir manası yok. Ben aslında bir standart bir üniversiteden mezun oldum. Ama burada önemli olan şuydu, orası küçük bir yerdi. Ben burada genç arkadaşlara hep şunu anlatıyorum burada. Orası küçük bir yerdi. Ama bizim içimizdeki kavganın büyüklüğü vardı. Şöyle yani biz oradaki şartların, oradaki şartlar bizim için çok zordu. Çünkü işte birini, çok basit bir örnek vereceğim. Bir iş adamını getirmeye çalışıyorsunuz şeye, üniversiteye. Çanakkale'ye gelmesi için, yani konuşma yapmaya gelmesi için adamın bir gün ayırması lazım. Mesela Türkiye'nin en önemli iş adamlarına biz o dönemde iş kadınlarına teklifler götürüyorduk. Gelin işte burada işte yönetim, yönetim bilimleri kongremiz var, haftamız var. Gelin burada bir konuşma yapın diye. E şimdi oraya gelmeleri demek bütün bir günlerini harcamaları demek ve uçak da yok o dönemde. Yani üç saatlik bir yolculuk, işte bütün bir günü kapsayan bir şey. Dolayısıyla biz o zorlukların içerisinde, biz o, yani bu zorlukların içerisinde bir mücadele verdik kendi açımızdan. Ben şu hep şöyle örnek veriyorum genç arkadaşlara. O dönemde bizim elimizde imkan yoktu ama istek vardı. Şimdi benim gördüğüm şey de imkan var, istek yok. Yani dolayısıyla çünkü çok fazla üniversite var. Bir de tabii o dönemde şöyle de düşünün. Bazı şeyler, yani bundan yirmi yıl öncesinden bahsediyorum. Yani internet dünyasının çok daha yeni geldiği bir noktadan bahsediyorum. E şimdi birilerine ulaşmanın çok zor olduğu bir dönem. Ama şu anda herkes her şeyi kullanıyor. İşte birine ulaşmak istiyorsanız sosyal medya hesapları var. Yani birine ulaşmak çok daha kolay ama arkadaşlar da ben gördüm o azimi sergilemek için biraz daha fazla çaba sarf etmeleri gerekiyor. Aslında şöyle, üniversite biter bitmez Çanakkale macerası bitmedi. Meşhur bir söz vardı. Oranın bir şadırvan çeşmesi vardı. Derlerdi ki bu şadırvan çeşmesinden içen burada yedi sene kalır diyorlardı. Ben de yedi seneyi tamamlayıp öyle ayrıldım oradan. Şimdi üniversite biter bitmez ben tam zamanlı olarak şirkette çalışmaya başladım. O zaman benim, benim bulunduğum departman reklam ve halkla ilişkiler departmanıydı. Biz o dönemde birçok Türkiye'nin birçok önde gelen holdingi kurumsal iletişim departmanlarını kuruyordu. Biz de bulunduğum şirkette kurumsal iletişim departmanını kurmaya karar verdik. Ve ben de kurumsal iletişim departmanının te, ilk sorumlusu oldum, ilk yöneticisi oldum o şirkette. Ve doğrudan yönetim kurulu başkanlığına bağladık. Ben iki bin dört yılındaki mezuniyetimin ardından iki bin yedi yılına kadar o üç yıl boyunca bütün o grubun kurumsal iletişim faaliyetlerini yönettim. O süre zarfında hem basın dünyasıyla, hem medya dünyasıyla, hem reklamcılık dünyasıyla çok fazlasıyla yakın çalışma imkanı bulduğum için aslında o benim bugün ajans kurmaya gelen yolda benim için son derece yol gösterici oldu. O dönem yaptığımız çalışmalar.
Aslında şöyleydi, girişimcilik hep bir aklımda vardı. Kendi işimi yapayım vardı. iki bin yedi yılında o zaman işte yine az önce de bahsettiğim gibi böyle internetin Türkiye'de yavaş yavaş yerleştiği, bu Türkiye'de bütün dünyaca bugün artık kullandığımız işte Facebook gibi büyük sosyal medya uygulamalarının yeni yeni ortaya çıktığı zamanlardı ve çok büyük fırsatlar vardı. Benim de o, o gün aklımda birkaç tane şey vardı açıkçası. Ya birkaç tane internet girişim fikri vardı. Bunlardan bir tanesi Türkiye'nin en büyük online anket sitesini kurmaktı. Çünkü ankete çok meraklıyız. Yani genel olarak insanlar biliyorsunuz önümüze çıktığı zaman bir ankete mutlaka bir cevap veriyoruz. Ben onu o gün internet dünyasına taşımak istedim. Yani sanal ortama taşımak istedim ve kim olsun nokta com diye bir web sitesi kurdum. iki bin yedi yılındaki şirketten ayrıldıktan sonra ilk yaptığım şeylerden bir tanesi buydu. Ee, Bir startup'tı benim için, o dönem için söylüyorum. Kısa zamanda günlük tekil ziyaretçisi yüz bin kişiye ulaşan bir tane web sitesi kurduk. Orada mesela yerel seçimlerle ilgili anketler açtık. İşte ticaret odası seçimleriyle ilgili anketler açtık. Kulüp başkanları ile ilgili anketler açtık. O kadar ilgi gördü ki kısa zaman içerisinde. Bugün birçok yerde haber oldu kim olsun nokta com. Sonra biz bunu aldık bir ödül törenine taşıdık. Yani bir ödül töreni yaptık ve orada yılın iş insanlarını ödüllendirdik. Yani bugün Türkiye'deki birçok önemli iş adamını o etkinliklerde ağırladık. Kim olsun nokta com benim için bir girişimcilik macerası olarak kaldı. Sonrasında ben hep şunu söylüyorum, mutlaka yani başarıya giden yolda başarısızlıklar mutlaka olacak çünkü onlardan öğrenmemiz gerekiyor. Bir tane çok büyük bir Amerikan şirketin Türkiye distribütörünü almıştık. Bir promosyon şirketiydi. Mecidiyeköy'de bir ofis açtık, dört arkadaş. Gittik Amerika Utah'ta bulunan şirket merkezine gittik, gerekli görüşmeler yaptık, distribütörü aldık, Türkiye'ye geldik. Sonrasında bir yıl, iki yıl kadar bu ürünle, bu ürünün Türkiye'de tutundurmasıyla ilgili uğraştık ama maalesef olmadı. Yani ürün Türkiye'de tutmadı, bir promosyon ürünüydü. Bu canlı gül yapraklarının üzerine isim yazıyorduk, logo basıyorduk. Böyle aslında kreatif bir şeydi ama o dönemin şartlarına uymadı. Biz o işi bir güzel batırdık. Sonra da hepimiz kendi işlerimize tekrar geri döndük. Ben sonra o yani o bir macera olarak kaldıktan sonra ben kendi iletişim alanından hiç ayrılmadım. Yani bu Vay Dijital'i kurana kadar, iki bin on yediye kadar sonra ben kendi alanından hiç ayrılmadım ve iletişim danışmanlığına hep devam ettim. Ben beş yıl aynı şirkette çalıştıktan sonra aslında kendi hayallerimin peşinde gitmeye karar verdim. Türkiye'de o dönemde bu siyasi kampanyaları yapan çok fazla ajans yoktu. Çünkü siyasi iletişim Türkiye'de eğitimi verilen bir şey değil, bölüm, meslek değil. Dolayısıyla biz onu biraz profesyonel yapmaya çalışarak, yani hem o siyasete olan ilgim hem iletişim tarafıyla olan ilgim bunu biraz sağladı. Sonra araya giren bu girişimcilik maceraları, defterleri de kapanınca ben artık kendimi tamamen şeye verdim, iletişime verdim. Uzun yıllar iletişim danışmanlığı yaptıktan sonra iki bin on yedi yılına geldik. iki bin on yedi yılında da bunu bir ajansla, yani o zaman dijital marketing dediğimiz, yani dijital pazarlama dediğimiz alana birleştirmeye karar vererek Vay Dijital'i kurdum. Portföyümüz bir anda çok hızlı hızlı bir şekilde genişledi.
Ben de tıpkı aslında geçmişte bana yapılan gibi, burada çok enteresan bir şey var. Nasıl beni üniversite öğrencisiyken keşfedip tabiri caizse işin içine çektikleri, çek, çektikleri gibi ben de o dönemde yetenekli gördüğüm genç arkadaşları şirketimize kazandırarak hem onların aslında yetişmesini sağlamak hem de genç ve dinamik bir ekip oluşturmak için işte yaklaşık yedi yıldır Vay Dijital çatısı altında bugün işte otuza yakın müşteriyle irili ufaklı birçok müşteri bu dijital pazarlamada, sosyal medya alanında hizmetler vermeye devam ediyoruz. Ama o dönemki çıkış hikayemiz iki kişiyleydi. Bugün yirmi kişilik çok geniş bir ekiple bunlara devam ediyoruz. Genç arkadaşlarla konuştuğum zaman ben aslında genelde aynı şeyleri söylüyorum. Bir kere dünün parametreleriyle konuya bakmamak lazım. Dünün imkanlarıyla konuya bakmamak lazım. Bugün çok global bir dünyada yaşıyoruz. Bugün yine söylüyorum, geçmişte olmayan birçok imkan bugün yaşanıyor. Eskiden hatırlarsınız bize derlerdi ki, benim anne babam bize derlerdi ki ya oğlum işte bir S G K'lı işe gir, bir memur ol, hayatını kurtar, hani bir maaşın olsun vesaire derlerdi. Şimdiki arkadaşlara bakıyorum, bazen o, o atmosfere kendilerini kaptırıyorlar. Ben şunu düşünüyorum aslında. Bugün birçok birçok başarı hikayesine siz, siz yüzlerce başarı hikayesi çekiyorsunuz. Bugün birçok başarı hikayesine baktığımda şunu görüyorum. Sırt çantasını almış, yılın birinde şeye gitmiş, zamanın birinde New York'a gitmiş ve orada koca bir şey kurmuş, koca bir şirket kurmuş, çok büyük bir imparatorluk kurmuş. Birçok başarı hikayesi aslında şöyle başlıyor, cesaretle başlıyor. Yani ben şimdiki arkadaşlara hep aynı şeyi söylüyorum. Biraz mutlaka cesur olmakta fayda var. Yani bir, bir şeylere bakarken biraz cesaret ortaya koymakta fayda var. Yani bir yere girelim, masa başında bir işimiz olsun, çalışalım vesaire yerine ya ben acaba buraya nasıl değer katabilirim? Bir de mutlaka kendilerine bir değer katmak açısından söylüyorum. Yani bugün dil öğrenmek mesela on sene önce hepimiz şunu diyorduk. Dil öğrenmek çok önemli ama şimdi gelişen teknolojilerle belki simültane çeviri yapabilecek derecede teknoloji gelişiyor. Belki yarın öbür gün dil bilmenin bile bir artısı kalmayabilir. Dolayısıyla neyin artısı kalabilir? Günün sonunda kalan şey bence şudur. İçin, içinizdeki mücadele azmi. Yani ne kadar zor şartlar olursa olsun siz içinizde bir kendini açısından bir mücadele azmi kazandıysanız bu hayat boyu size yeter. Burada önemli olan şu, arkadaşların şuna bakıyor olması lazım. Ya ben kendimi hangi alanda geliştirebilirim? Bir kere kendisini iyi tanıyacak, kendisi kendi yeteneğini nerede olduğunu keşfedecek, kendisini iyi bilecek ve sonrasında o yeteneği biraz kazması gerekiyor ki o yeteneği biraz kazacak, derinlere inecek ve kendisini o alana geliştirdikten sonra ister kendi işini yapsın, ister başkasının işinde çalışsın. Ben çok daha iyi bir kariyer yapacağını, hayatının geri kalan kısmında çok daha iyi geçireceğini düşünüyorum. Dolayısıyla meseleye bakarken bana sorarsanız şöyle bakmak lazım. Gelecekte yani ben kendimi nasıl geliştiririm, gelecekte nasıl konumlandırabilirim sorusunun cevabını bulduğu zaman bence o kendi işini oraya konumlandırmanın bir yolunu bulur diye düşünüyorum.